21 Ekim Cuma, fasulyelerde bugün de hasat yapıyorum. Bize yetecek kadar ürün maşallah yine var. Bu Bilecik Pazaryeri boncuğu. Daha ürün gelecek günlerde olacak belirtisi bunlar. Büyüklerin olgunlarını alacağız. Ufaklar bir hafta sonra veya 5 gün sonra yine toplarız. Maşallah gene 3-4 kilo çıkacak kadar ürünümüz var. Bunlar tohuma kalmış fasulyenin üzerinde. Daha canlı çiçek de var. Henüz çiçek açmayı bırakmadı. Devam ediyor çiçekler.